Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Zamanı hiç düşünür müsünüz? Yani onun doğasını. Durmadan ileri akan, böyle durdurulamaz bir nehir gibi mi?
Yoksa belki de üzerinde gezinebileceğimiz, ileri geri gidebileceğimiz geniş bir manzara gibi mi?
İşte tam da bu soruyu 19. yüzyılın sonunda H.G. Wells, o meşhur kitabıyla, Zaman Makinesiyle sordu. Ve bütün algımızı sarstı.
Evet.
Bu derinlemesine incelememizde Wells'in bu başyapıtının sayfalarını aralayıp insanlığın geleceğine dair o hem büyüleyici hem de dehşet verici vizyonuna yakından bakacağız.
Ve bu sadece bir macera öyküsü değil, aslında bizim çağımıza tutulmuş bir ayna.
Kesinlikle öyle.
Wells'in dehası da tam burada yatıyor. Zaman yolculuğunu fantastik bir masal olmaktan çıkarıyor ve kendi döneminin o bilimsel merakıyla, teorileriyle temellendiriyor.
Dördüncü boyut fikri.
Tam olarak zamanı bildiğimiz uzunluk, genişlik, yükseklik gibi keşfedilebilir dördüncü bir boyut olarak sunuyor. Bu fikir o kadar güçlü ki.
Bütün bir türü başlatıyor aslında.
Hem de nasıl? Sadece bilim kurgunun temelini atmakla kalmıyor, kendisinden sonraki Cesur Yeni Dünya gibi, 1984 gibi bütün büyük distopyalara da zemin hazırlıyor.
Her şey o meşhur akşam yemeğinde başlıyor, değil mi? İsmini bilmediğimiz zaman gezgininin evinde.
Evet, entelektüel dostlarını topluyor ve onlara çok basit ama akıllara durgunluk veren bir iddia sunuyor.
Diyor ki, gerçek bir nesne sadece üç boyutta var olamaz.
Var olabilmesi için diyor, zamanda da bir an kaplaması, bir sürekliliği olması gerekir. İşte o sürekliliğe de dördüncü boyut adını veriyor. Kitaptaki o meşhur cümleyi hatırlarsınız.
Evet, herhangi bir gerçek cismin dört yönde uzantısı olmalıdır. Uzunluğu, genişliği, kalınlığı ve sürekliliği olmalıdır der.
Bu o dönem için devrim niteliğinde bir fikir.
Dostları da doğal olarak soruyor. Peki madem zaman bir boyut, neden içinde istediğimiz gibi hareket edemiyoruz?
Gezginin cevabı da çok zekice. Çünkü bilincimiz diyor, doğumdan ölüme kadar zaman içinde tek bir yönde sabit bir hızla ilerliyor.
Yer çekimi gibi adeta.
Tam olarak. Ama diyor doğru bir makineyle bu tek yönlü akıştan kurtulmak mümkün.
Ve o an masanın üzerine o küçük maketi koyuyor. Fil dişi ve kristalden yapılmış.
Pırıl pırıl parlayan bir maket.
Misafirlerinden ruh bilimciye bir kola dokunmasını söylüyor. Parmak dokunuyor ve
Pof! Yok oluyor. Hafif bir rüzgarla birlikte aniden gözlerinin önünde kayboluyor.
geleceğe gitmiştir.
Oradaki herkesin aklı başından gidiyor tabii.
Teori bir anda somut bir gerçeğe dönüşüyor. Ama bu sadece başlangıç. Asıl olay bir hafta sonraki yemekte kopuyor.
Evet, bir hafta sonra gezgin yemeğe tekrar geliyor ama. Perişan bir halde.
Üstü başı toz toprak içinde, yüzü çizilmiş, topallıyor.
Ve açlıktan gözü dönmüş gibi yemeğe saldırıyor.
Yemek bitince şöminenin başına geçip o inanılmaz hikayesini anlatmaya başlıyor.
Kendi yaptığı büyük makinayla milattan sonra 802.701 yılına gittiğini söylüyor.
Sadece o yolculuğu anlatışı bile inanılmaz. Zamanın nasıl hızlandığını betimlemesi.
Gece ve gündüzün bir kanat çırpışı gibi birbirini izlemesi.
Binaların gözünün önünde yükselip çürümesi, mevsimlerin anlık geçişi. Bu aslında Wells'in yaşadığı o Victoria döneminin hızlı sanayileşmesine bir gönderme gibi.
Her şey çok hızlı değişiyor ve kimse nereye gittiğini bilmiyor.
Doğru.
Ve sonunda makineyi durdurduğunda kendisini bir dolu fırtınasının ortasında buluyor. Yemyeşil bir bahçede.
Fırtına dinince de karşısına o meşhur yapı çıkıyor.
Devasa beyaz mermerden yapılmış kanatlı bir sfenks heykeli. Yıpranmış ama yüzünde belli belirsiz bir gülümseme var.
O anki yalnızlığı bir düşünün. Bildiğiniz her şey yok olmuş. Tamamen yabancı bir dünyadasınız.
İşte o korku anında geleceğin insanlarıyla karşılaşıyor ama bulduğu şey
Hiç beklediği gibi değil.
kesinlikle değil. Etrafını mor giysiler içinde böyle yaklaşık bir 20 boyunda inanılmaz narin ve güzel yaratıklar sarıyor.
Bunlar Eloylar. Porselen bebekler kadar güzeller ama bir o kadar da kırılganlar.
Sadece meyve yiyorlar, çocuksu bir neşeyle kahkahalar atarak yaşıyorlar ve korku nedir bilmiyorlar.
Gezginin yaşadığı o hayal kırıklığını hayal edebiliyor musunuz?
İnsanlığın zirvesini görmeyi beklerken
Karşısında 5 yaşındaki bir çocuğun zekasına ve merakına sahip kırılgan varlıklar buluyor. Bütün umutları o anda yıkılıyor.
ve hemen bir teori geliştiriyor bu durum karşısında.
Evet, insanlığın gün batımı teorisi. Buna göre insanlık doğaya karşı verdiği savaşı kazanmış.
Hastalıklar, kıtlık, yırtıcı hayvanlar, her türlü tehlike ortadan kalkmış. Ama bu zafer insanlığın sonunu getirmiş.
Tam olarak bu. Çünkü güç gereksinimden doğar. Mücadele edecek bir şey kalmayınca zeka, fiziksel güç, dayanıklılık gibi özellikler anlamsızlaşıyor ve zamanla köreliyor.
İnsanlık konforlu bir cennette yavaş yavaş aptallaşarak çöküyor.
Bu o dönemde herkesin inandığı o sürekli ilerleme fikrine Wells'in vurduğu ilk ve en sert darbe.
Peki ya bu ilerleme bizi daha iyi değil de daha zayıf yaparsa diye soruyor.
Bu günümüzdeki otomasyon tartışmalarına ne kadar benziyor, değil mi? Her şey kolaylaştıkça biz neye dönüşeceğiz?
Çok yerinde bir soru.
Ama gezgin çok geçmeden anlıyor ki bu cennetin ardında çok daha karanlık bir sır var.
Evet, çünkü bir sabah uyanıyor ve
Zaman makinesi yok. Yerinde değil. O uğursuz Sphinx heykelinin tunç kaidesinin içine çekilmiş ve kapılar kilitli.
o andan itibaren gezgin bu dünyanın göründüğü gibi basit olmadığını anlamaya başlıyor.
Ve çevresine daha dikkatli bakıyor. Yeryüzüne dağılmış böyle derin, karanlık, havalandırmalı kuyular görüyor.
Eloylar da bu kuyulardan ölümüne korkuyor.
Bir gün harabelerin arasında gezerken o yaratıklardan biriyle karşılaşıyor. Soluk tenli, maymunsu, büyük ve karanlıkta parlayan kırmızı gözlü bir yaratık.
Yaratık ışıktan korkarak çığlık atıp hızla o kuyulardan birine atlıyor ve gözden kayboluyor.
İşte bu, gezginin o cennet teorisini tamamen yıkan an.
Gerçeği öğrenmek için bütün cesaretini toplayıp o kuyulardan birine inmeye karar veriyor. Ve orada bulduğu şey insanlığın korkunç sırrı.
Yer altında, gürültüyle çalışan devasa makineler arasında yaşayan, ışıktan nefret eden ve geceleri yeryüzüne çıkan bu yaratıklar, Morlocklar.
Ve güneşin altında kaygısızca yaşayan o güzel Eloylar, dönemin ayrıcalıklı zengin aristokrasisinin torunları,
Yer altında karanlıkta makinelerle birlikte yaşayan Morlocklar ise
sanayi devriminin ezilen işçi sınıfının torunları. Binlerce yıl içinde toplumsal sınıf ayrımı biyolojik bir tür ayrımına dönüşmüş.
ama asıl dehşet verici olan aralarındaki ilişki.
Güç dengesi tamamen tersine dönmüş.
Gezgin, Morlockların yer altındaki sofralarında gördüğü et parçalarıyla anlıyor ki, yeraltının efendileri artık Morlocklar ve yeryüzündeki narin Eloylar.
Onlar Morlockların besin kaynağı, çiftlik hayvanları gibi.
Bu inanılmaz derecede acımasız bir metafor.
Yer altında çalışan işçi sınıfı sonunda yeryüzünde kaygısızca yaşayan aristokrasiyi kelimenin tam anlamıyla yemeye başlıyor. Wells adeta toplumu bu şekilde bölerseniz sonunda birbirinizi yersiniz diye uyarıyor.
Eloyların karanlıktan ve aysız gecelerden neden bu kadar korktuğu da böylece ortaya çıkıyor.
Çünkü o geceler av mevsiminin başladığı zamanlar.
Bu korkunç gerçeği öğrendikten sonra gezginin tek bir amacı kalıyor. Makinasını geri alıp bu cehennemden kaçmak.
Bu sırada nehirde boğulmaktan kurtardığı Vina adında bir Eloy kızıyla dostluk kuruyor.
Vina ona çocuksu bir sevgi ve sadakatle bağlanıyor.
Gelecekte kurduğu tek insani bağ bu oluyor.
Ve bu bağ önemli. Çünkü gezgini tamamen umutsuzluğa düşmekten alıkoyuyor. Vina ile birlikte bir arayışa çıkıyorlar.
Hem Morlocklara karşı bir silah, hem de makinasını açmak için bir levye bulma umuduyla eski bir müzeye, Yeşil Porselen Saray'a gidiyorlar.
Orada kendi zamanından kalma en değerli şeyleri buluyor.
Bir demir çubuk, bir parça kafur ve bir kutu kibrit.
Ateş.
Morlockların en büyük korkusu, artık bir silahı var.
Ama dönüş yolunda gece ormanda konaklamak için yaktıkları ateş kontrolden çıkıyor.
Bu ateşin de sembolik bir anlamı var bence. İnsanın doğayı kontrol etmek için kullandığı en temel teknoloji olan ateş, burada bir felakete yol açıyor.
Yarattığımız teknoloji günün sonunda bizi yok etmeyecek sorusu.
Kesinlikle.
Çıkan kaos ve yangında Morlocklar saldırıyor ve o kargaşada gezgin Wina'yı kaybediyor.
Çok trajik bir an. Geleceğe dair tek umudu, tek dostu da kendi yaktığı ateş yüzünden yok oluyor.
Yüreği parçalanmış bir halde Sphinx'e dönüyor, Morlockların onu içeri çekmek için makinenin kapılarını açtığını görüyor. Bu bir tuzak. Ama başka çaresi yok, İçeri giriyor, kapılar üzerine kapanıyor ve zifiri karanlıkta Morlocklarla boğuşurken son bir hamleyle.
Makinenin kolunu itmeye başarıyor ama yanlışlıkla kolu çok fazla itiyor
Gözlerini açtığında 30 milyon yıl sonrasına gitmiştir.
ve orada dünyanın sonuna tanıklık ediyor. Bu belki de kitabın en unutulmaz, en korkunç bölümü.
Gökyüzünü kaplayan dev, ölmekte olan kızıl bir güneş, dönmeyi bırakmış bir dünya.
Yosunlarla kaplı ölü bir deniz ve kumsalda gezinen dev yengeç benzeri yaratıklar.
Bu sahne, insanlığın bütün kavgalarını, başarılarını, her şeyine kozmik bir perspektife oturtuyor. Wells, bakın diyor, bütün bu sınıf savaşları, bütün bu ilerleme hırsı, evrenin sonunda hepsi anlamsız kalacak.
Çok karamsar ama bir o kadar da güçlü bir bakış açısı.
İnanılmaz derecede cesur.
En sonunda son yaşam belirtisi de yok oluyor ve dünya zifiri karanlığa, dondurucu bir soğuğa gömülüyor.
Bu korkunç vizyondan sonra gezgin son gücüyle kendi zamanına geri dönmeyi başarıyor.
<laughs> Ve kendini akşam yemeği masasındaki o şüpheci dostlarına hikayesini anlatırken buluyor.
Tabii ki kimse ona inanmıyor. Anlattığı bu inanılmaz öyküden elinde kalan tek somut kanıt
Vina'nın ölmeden hemen önce sevgiyle cebine koyduğu o iki küçük, solmuş beyaz çiçek.
o çiçekler. Anlatıcı da sonunda bu çiçeklerin ne anlama geldiğini çok güzel ifade ediyor.
Kesinlikle. Diyor ki o çiçekler Akıl ve güç yitip gittiği zaman bile değer bilirliğin ve karşılıklı sevginin insanoğlunun yüreğinde yaşamayı sürdürdüğünün bir kanıtı.
İnsanlığın en karanlık geleceğinde bile var olabilen sevgiye dair kırılgan bir umut ışığı.
Ama o umudun solmuş olması da çok manidar.
Kırılgan ve belki de kaybolmaya yüz tutmuş bir umut.
Ertesi gün gezgin daha fazla kanıt toplamak için sadece yarım saatliğine yeni bir yolculuğa çıkacağını söylüyor.
Ve bir daha asla geri dönmüyor.
Akıbeti sonsuza dek bir sır olarak kalıyor. Geçmişe mi gitti, geleceğe mi, yoksa zamanın bir yerde kayıp mı olduğu asla bilemiyoruz.
Peki Wells'in 120 yıldan daha uzun bir süre önce yazdığı bu kitap, bugünün dünyasına baktığımızda bize ne anlatıyor?
Bizim toplumumuzdaki o görünürdeki Eloylarla görünmez kılınmış Morlocklar kimler olabilir? Bu ayrım bugün daha mı derin yoksa aştık mı bu durumu?
Ve en önemli soru belki de şu, kendi zaman makinemizin kolunu hangi yöne çeviriyoruz? Konforun ve kolaylığın bizi zayıflattığı bir geleceğe mi, yoksa toplumsal eşitsizliklerin bizi birbirimize düşman ettiği bir geleceğe mi?
İnsanlık olarak biz hangi geleceğe doğru yol alıyoruz? Bu, Wells'in bize bıraktığı ve bugün her zamankinden daha geçerli olan bir soru. Eğer bu sohbetimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca incelememizi istediğiniz başka kitaplar varsa önerilerinizi bize iletmekten lütfen çekinmeyin. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.